Merhaba arkadaşlar. Bugün de Kartal ilçesine bağlı Aydos Ormanı'ndayım. Şimdi bayağı devasa bir alan burası. Çok büyük. Ee, kafeler var. Güzel düğünler, nişanlar da yapılıyor. Bayağı bir yürüdüm. Yaya olarak geldim buraya ve bayağı bir yürüdüm. Şimdi bir göl varmış. Gölü görmeye gidiyorum ama e, çok da uzak olduğu söylendi. Yürüyemezsin dediler. Yürüyeceğim, gideceğim. Size gölü göstereceğim. Arkadaşlar, dediğiniz gibi göle geldik. Bayağı bir yol varmış, uzakmış doğru. Ama ee, benim gibi doğa severler için hiçbir şey değil. Keyifle yürüdüm o yolu. İşte göl şöyle gördüğünüz gibi. Buraya göre yeterince büyük bence. Hani gayet güzel bir dekorasyon oluşturmuş. Güzel bir manzara oluşturmuş. Diğer taraftan şekilde gördüğünüz gibi kafeler de var. Göl manzaralı yemek yemek istiyorum derseniz. Tabii buraya araçla gelmek mantıklı. Çünkü e, altı tane kapısı var toplamda. E, bayağı bir büyük. Hani nereye gideyim ne yapayım derken araçla çok kolay keşfedebileceğiniz büyüklükte bir ada. Ama tabii benim gibi yaya olarak geliyorsanız bir tek noktaya, yani burada zaten görülmesi gereken tek e, yerin göl olduğu kanısına vardık. E, daha doğrusu sordum buradaki esnaflara. E, onlar da bu şekilde söylediler. Dolayısıyla ben sadece gölü görmek için geldim diyebilirim. Orman, doğa her zaman güzel. Her zaman e, huzur veren, her zaman böyle insanın içine e, ısıtan bir havası var. Benden bu kadar.